YazBilim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Python ile dijital saat yapmayı göstereceğim. İlk önce gerekli olan kütüphanelerimizi dahil edelim. Bu projede tkinter modülü ile görselleştirme yapacağız. Onun için tkinter modülünü dahil edelim. Label'i kullanacağız ve TK'yı dahil edelim. Ardından bir de time modülünü dahil edeceğiz. Şimdi isterseniz bir pencere oluşturalım. Da window diyebiliriz. Ve TK modülümüzü burada başlatalım. Ardından bu pencereyi bir döngü olarak düşünebiliriz. Bu döngünün sonu da window nokta main loop diye gireceğiz. Yani burada pencere açılacak ve burada kapanacak gibi düşünebiliriz. Örneğimi çalıştıralım. Penceremiz şu anlık böyle. Bunu şekillendireceğiz birazdan. Mesela window nokta title diyelim. Ve dijital saat yazabiliriz. Ardından penceremizin boyutunu, şimdi penceremizin boyutunu ayarlayabiliriz. Window nokta geometri diyerek buraya 420'ye 150'lik bir pencere oluşturabiliriz. İsterseniz bir deneyelim nasıl olmuş. Saatimiz için ideal bir pencere gibime geliyor. Ardından şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada mesela pencerenin boyutunu arttırıp ya da azaltabiliyor kullanıcı. Ben bunu engellemek istiyorum mesela. Onu da şöyle yapabiliriz. Window nokta resizable diyerek bunu engelleyebiliriz ama şöyle engelleyeceğiz. Bildiğiniz üzere yazılım dillerinde bir true'yu sıfırda false'u ifade eder. O yüzden buraya 0.0 yazarsak hem yatayda hem de dikeyde pencerenin boyutunu ayarlamayı engelleyebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere hem büyütme butonu kalktı. Kendim de büyütemiyorum pencereyi. Yani bu sabit bir pencere olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bu penceremizin içine bir tane label koymamız gerekiyor. Bunun için label yazıp bir label nesnesi oluşturuyorum.
Bu label nesnesini hangi pencerenin içinde oluşturduğumu söylemem gerekiyor. O yüzden buraya window yazabiliriz. Ardından bunun fontunu ayarlayabiliriz. Fontunu şöyle ayarlayabiliriz. Fontu folder fontu olsun. Font size'ı ise 68 yapalım. Ve font ailesi de hani bold olsun. Şimdi arka plan rengini ayarlayalım. Arka plan rengi de siyah yapmak için ben buraya 0 0 0 0 0 0 gireceğim. 4, 6 tane 0. Yazı rengi beyaz olsun istiyorum. O yüzden 6 tane F girmem gerekiyor. Ne kaldı? Bir de border ekleyebiliriz. Yani pencerenin çerçevesi olabilir. Onu eklemek için de pd eşittir deyip 25 yazabiliriz. Yani 25 kalınlığında bir border. Bakalım. Bir hata aldık. 10. satırda hata varmış. Şuraya virgül koymayı unutmuşum. Buraya da virgül koymayı unutmuşum. Şuraya kare işaretini koymayı unutmuşuz. O yüzden hata veriyormuş. Açalım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Şöyle tabii şurada label'ımızın içinde hiçbir yazı yazmadığı için gözükmüyor ama birazdan saatimiz oraya gelecek. Şimdi bir saat fonksiyonu oluşturmamız gerekiyor. Ona def saat diyebilirim. Şöyle. Biz saati time modülüyle çekmemiz gerekiyor. Öncelikle bir saatimizi koyacağımız değişkeni oluşturalım. Anlık diyebiliriz buna. Ya da şu anki saat eşittir dedik.
Time nokta strftime fonksiyonu ile çekiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Yüzde T, yani İngilizce'deki hour kelimesinden geliyor. Sonra M koyuyoruz. Bu da minute yani dakika. De S koyuyoruz. Second yani saniye. Şu an saatimizi bu değişkene attık ve bu değişkeni de bu label'ın içine koymamız gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Label nokta config şu anki saat diyebilirim. Ama text eşittir şu anki saat olacak. Şimdi bu fonksiyonu çalıştırdığımızda tek bir defa çalışacak ama şöyle yapmamız gerekiyor. Hani eğer bu fonksiyon kendi kendine belli bir sürede kendi kendini çağırırsa bizim saatimiz ve sürekli güncellenecektir. Onu da şöyle yapabiliriz. Tkinter nesnelerinin bir özelliği olarak label.after dersek kaç milisaniyede bir güncellenecek? Yani kaç milisaniyede bir tekrar edecek bu? 200 milisaniyede bir tekrar edecek ve 200 milisaniyede bu fonksiyon çalıştıktan sonra 200 milisaniye sonra hangi fonksiyonu çalıştır? Yine aynı fonksiyonu, saat fonksiyonunu çalıştırmak istiyorum. O yüzden biz buraya saat yazıyoruz. Parantezlere gerek yok. Saat fonksiyonunu tekrar çağırıyoruz. Tekrar çağırdığımızda yine buraya girecek. Yine 200 milisaniye sonra yine kendini çağıracak. Böyle böyle devam edecek. Şimdi isterseniz bu saat fonksiyonumuzu bir çağıralım. Yani çalıştıralım. Bir bakalım çalışıyor mu? Çalışmadı. Nerede hata yaptık? Label'ın koordinatlarını girmemişiz. Label nokta grid diyerek satırını ve sütununu girebiliriz. Yani koordinatlarını girebiliriz. Row 0 ve column'unda 1 yapabiliriz. Bir daha çalıştıralım. Şunu önce kapatmamız gerekiyor tabi. Evet arkadaşlar, saatimiz geldi. Böyle bir saat yapmış olduk. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Python videolarına yeni başladığımız için bazı acemilikler, bazı yanlışlıklar olabilir. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Anlamadığınız herhangi bir yer olursa çekinmeden yazabilirsiniz. Yardımcı olmak isteriz.